Bu videoda Atila programıyla ayakkabı üretimi nasıl yapılır ona bakacağız. E, programın kurulumuyla ilgili bir demo sayfada mevcut zaten. Oradan indirip e, videosunu izleyerek kurabilirsiniz. Öncelikle üretim tanımlarından tanımları yapıp işleme başlayalım. E, basit bir e, üretim yapıp onun üzerinden örnekleyelim. E, ilk başta aşamaları tanımlayalım. E, kesim aşamamız olsun. Saya olsun. Bir de ambalaj olsun. Veya temizleme diyelim. Bunları istediğimiz kadar artırabiliriz. Ee, üretim bandı tanımlayalım birkaç örnek. Yeni diyelim. Ee, kesim bandı diyelim. Dahili bir bant olsun bu. Fason atölyesi olmasın. Ee, üretim aşaması kesim. Bir tane saya, dahili saya diyelim. Bir tane de e, fason saya olsun. Buna bir cari açalım. Fason atölyesi olduğu için bir carisi olması gerekiyor. Carisini buraya seçelim. <clears throat> e, saya atölyesi diyelim. Bir tane de temizleme diyelim. Kaydedelim. Görüldüğü gibi beş tane bant tanımladık. E, beden tanımlayalım. E, Zenle çalıştığımızı düşünelim. otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk diyelim. İstediğimiz kadar beden tanımlayabiliyoruz. Hem zenne hem merdane de tanımlayabiliriz. Mesela bunu da otuz dokuzdan kırk üçe kadar yapalım. Hatta kırk dört olsun. Bunları da istediğimiz kadar açabiliriz. Ee, iki tane renk tanımlayalım. Beyaz diyelim. Siyah diyelim.
Bir de asorti tanımlayalım ki onu da sonradan kullanırız. bir, iki, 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 bir olsun. sekizli bir koli olsun. Evet. Tanımlarımızı yaptıktan sonra <clears throat> stok kart tanımlayalım. Mesela bin kodlu bir botumuz olsun. Kışlık bot diyelim. Ee, bu stok değişik renklerde işlem görür ve zenne bir bot olsun bu. Deyip kaydedelim. Ee, birkaç tane de ham madde tanımlayalım. Mesela fermuar diyelim. Kutu diyelim. Deri diyelim. İşte değişik botluk deri diyebiliriz mesela. Ee, deri renkli olsun. Derinin bedeni olmayacağı için bedeni olmasın. Bu şekilde üç tane de ham maddemiz olsun. Bunları istediğimiz kadar artırabiliriz. Bir tane de müşteri tanımlayalım. A ayakkabıcılık diye bir firma olsun. Evet. Şimdi bir tane sipariş, ha, bir de model tanımlayalım reçetelerden. Bin kışlık bot diyelim. Stok kartı bu. Bedeni zenne. Üretim değişik renklerde olabilir. Üretim aşamaları önce kesim, sonra saya, sonra temizleme olsun. Kesimde ham madde olarak derimiz olsun. Mesela yirmi beş desi olsun. Ham madde değişik renklerde olabilir. Buraya deri e, bölümler diyelim. E, sayada <clears throat> fermuarımız gitsin sayaya bir tane. Rengi bedeni olmayacak. Temizlemede de kutulama diyelim. Kutu diyelim. Bir diyelim. Kaydedelim. İstediğimiz kadar ham maddeyi istediğimiz bölüme ekleyebiliriz. Ee, değişik renklerde bölümler varsa deride bunları değişik değişik e, kısım kısım ekleyip onları sonradan renklendirebiliriz. Hatta şöyle yapalım.
Güderi diyelim mesela. Renkli olsun. beş liste bundan olsun. Değişik rengi olsun. Kaydedelim. Bu şekilde reçeteyi tanımlıyoruz. İstersek buna resimler ekleyebiliyoruz. Şu an eklemeyelim. Kaydedelim. Evet, bir tane şu an bin kodlu botumuzun reçetesini tanımlamış olduk. Şimdi sipariş alalım. A ayakkabıcılıktan bot için sipariş alacağız. Miktarı tıkladığımızda otomatik renkli bir ürün olduğu için bu ekran geliyor karşımıza. Mesela beyazdan beş altı koli sipariş alalım. Fiyat da on beş liradan olsun. Kaydedelim. Şimdi planlama kısmından sipariş planlamaya gelip bu sipariş ne yapacağımıza karar verelim. Sipariş planla diyoruz. Siparişi üç şekilde işleme alabiliriz. Bir, elle kapat diyebiliriz. Hiçbir işlem yapmadan beklemeye geçmek bu. Stoktan karşıla demek. Mesela e, işin az olduğu zaman da e, stoğa çalışıp stok yapmış olabiliriz. Aldığımız siparişleri de stoktan karşılamış olabiliriz. Bu durumda stoktan karşıla deyip direkt faturalandırırız siparişi. E, program siparişle, sipariş mantığıyla çalıştığı için böyle stok yapmak için üretim yapmak istersek kendimize bir sipariş gireriz. O sipariş sonra üretip stoğa koyup oradan faturalandırıp müşteriye gönderebiliriz. Veya üretim kararı al diyebiliriz. Üretim kararı al dediğimiz zaman bu artık üretilecek ve üretim sonucu müşteriye gönderilecek manasına geliyor. Ee, üretim kararı alınmamış bir siparişe iş emri açıp üretemeyiz. Bunların her birini ayrı ayrı da kullanabiliriz. Mesela kırk sekiz çiftin miktar seç deyip sadece sekiz çiftini elle kapatıp sekiz çiftini stoktan karşılayıp kalanını üretim kararı alabiliriz. Üretim kararı aldığımızı iptal edip stoktan karşılayabiliriz. Veya elle kapattığımızı iptal edip üretim kararı alabiliriz. Her türlü işlemi yapabiliriz burada. Biz şimdilik satırdakilerin tümünü üretim kararı alalım. E, malzeme planlaması yapabiliriz. Ve bu siparişi üretmek için elimizde yeterli malzeme var mı yok mu? Bu ekranda onu görürüz. E, renkli bir sipariş olduğu için e, renkleri eşleştirmem gerekiyor ham maddelerle. Bu işlemi program otomatik yapıyor ama sizden bir onay ister. Burada ürün ham madde renk eşleşmelerini tıklayıp Siparişin beyaz e, güderisi için hangi ham maddenin hangi rengini kullanacağız? Yani ayakkabı beyaz olabilir ama içinde kırmızı deri olabilir mesela. Burada o eşleşmiş, eşleşmeleri yapıyoruz. Sağdakini tıklarsak otomatik olarak hepsini atar program. Mesela <clears throat> güderiyi beyaz ayakkabıda beyaz değil siyah kullanacağız diyelim. Bu şekilde seçip e, işlem yapabiliriz. Ben şu an hepsini beyaz olarak bırakacağım. Burada gerekli ham maddeler ayrıntılı bir şekilde karşımıza geliyor. Ee, neler gerekiyorsa her bir çift için ona göre ham madde gereksinimi geliyor. Stok mevcutlarını hesapla dersek bu ham maddelerden ne kadar stoğumuzda var görürüz. Yazdır diyerek bunun raporunu alabiliriz. Stok toplamlarından hangi ham maddeden ne kadar gerekiyor toplam olarak onları görürüz. Pivot raporunu alırsak e, burada e, istediğim gibi pivotun e, esnekliğinden yararlanıp hangi ham madde nerede gerekir, hangi müşteriye hangi ham madde gerekir gibi burada e, tutup atarak ayrıntı verebilirim istersem. Bununla ilgili video mevcut zaten. Oradan izleyebilirsiniz. Malzeme planlamasını yaptıktan sonra direkt üretime geçebilirim. Yani malzeme planlaması, planlaması yapmak zorunda da değilim. Üretim, sipariş planlamasından sonra üretim için iş emri açabilirim direkt. Üretim planlamasında sipariş planlanmış e, işe, e, siparişler karşıma gelir. Buradan iş emri oluştur diyerek direkt iş emri oluşturabilirim. Burada istediğim kadar bir miktar seçebilirim. Mesela altı koli değil üç, iki kolisini üretebilirim. Veya satırdakilerin hepsini seç deyip kırk sekiz çiftini birden üretebilirim. Burada esneklik son derece fazla. Seçimi onayla ve işleme devam et deyip iş emrini oluşturuyorum. Burada bir açıklama, bir teslim yeri, bir not yazabilirim iş emrine. Şu an bir şey yazmadan kaydediyorum. Bir numaralı iş emrim oluşmuş durumda şu anda. İş emirlerinin ekranına gelip üretime başlanmamış iş emirlerini veya tümünü tıkladığım zaman şu anda ki açtığım yeni iş emrini görürüm. İş emri takip deyip bu iş emrinin içine girebilirim. Burada özet olarak şu an kesimde kırk sekiz çift bekleyen var. Başka hiçbir aşamada hiçbir yerde bekleyenim yok. Ayrıntı kısmında iş emrinde hareketler oluştukça birazdan yapacağım üretim işlemleri sonucunda burada her bir hareketin kaydını görürüm.
E, bu iş emrine bağlı siparişin e, satırının durumu, renk beden dağılımı ve ham maddeler burada görülebilir. E, üret deyip direkt e, bu kırk sekiz çiftin tümünü veya miktar seç deyip belirli bir kısmını üretebilirim. Ben tümünü üreteyim. Üretim bandı olarak demin tanımladığım kesimde bir tane bant tanımlamıştım. Dahili bant. O geliyor karşıma. Kaç tane bant varsa o karşıma otomatik gelir. İstersen bir üretim sorumlusu tanımlayıp onu seçebilirim. Fiş numarası verebilirim veya vermeyebilirim. Direkt kaydedip bu e, kesimdeki üretim e, emrini başlatmış oluyorum. Şu an artık üretim aşamasında bu kırk sekiz çift. Bitir deyip bunu bitirip bir sonraki aşama olan sayıya atabilirim veya belirli bir kısmını atabilirim. Mesela iki kolisi bitmiş olsun. Sadece on altı çiftini kaydediyorum. kırk sekiz çifti, otuz ikisi üretimde, on altısı tamamlandı. on altı tane kaldı. Buradan bunları takip edebiliyorum. otuz iki üretimde, on altı çıktı, on altı da sayıya atıldı şeklinde. Sayıyı tıkladığım zaman o on altıyı da buradan görebiliyorum. Bunun da mesela sekiz çiftini sayıya göndereyim. sekiz çiftini dahili bantta üretelim. Kalan sekiz çiftini de fason sayıya gönderelim Ahmet Usta'ya. Burada bir sürü fason atölyem olabilir. Her birine ayrı ayrı aynı siparişi gönderebilirim. Gördüğünüz gibi ikisi farklı yerde üretiliyor şu anda. Sonra bitir deyip temizlemeye atabilirim bunları. Veya böyle de kalabilir. E, temizlemeden de üret deyip temizleme bandından bunu üretebilirim. En son aşamada ürün artık bir atölyeye gitmiyor veya e, fasona gitmiyor. E, direkt sekiz çift bu bin kodlu stone e, deposuna giriş olarak kaydediliyor. Şimdi baktığım zaman stoğuma görüldüğü gibi sekiz çift stoğum var. Ham maddelerden de hepsi gerekli miktarlar kadar düştüler. Üretilmeyenler düşmüyor tabii ki. Üretimi bitenler düşüyor. Yani o aşaması bitenler düşüyor.
Program hepsini otomatik olarak takip ediyor. Ee, bu şekilde iş emrini kolay bir e, ekranla takip edebiliyoruz. Bunun haricinde e, fason atölyesinin cari hesabı da otomatik takip edilmiş oluyor. Ahmet Usta'ya sekiz tane ayakkabı göndermiştim sayaya. E, faturalandır deyince onun ayrıntısını görebiliyorum. Burada bir sürü fiş olabilir. E, bitirdiği zaman gönderdiğim işi hesabına kayıt olarak atıyor program. Şu an herhangi bir fiyat tanımı olmadığı için sıfır liradan atmış. Model fiyatını tıklayıp burada bir fiyat girersem mesela yedi lira girdim çift başı. elli altı lira cari hesabına kaydedecek program. Burada otuz tane kırk tane fiş olabilir. Hesap gördüğümüz zaman diyelim haftalık hesap görüyoruz. Hafta sonu buraya gelip kaydet dediğimiz zaman e, fason hizmet kartını girmediğim için kaydetmiyor şu anda. Onu girelim. Şimdi hesap kapamadan fason atölyesi deyip faturalandır dediğim zaman o demin yaptığım tanım artık otomatik geliyor. elli altı lirayı kaydettiğim zaman otomatik hesabına Ahmet Usta'nın atıyor. Alacak olarak. Bu şekilde e, istersek buradan yazdır deyip Ahmet Usta yaptığı işlerin dökümünü de verebiliriz. Bu şekilde fason atölyesini otomatik tutmuş oluruz. Aynı şekilde biten e, kısımları faturalandırabiliriz otomatik olarak. Buradan e, siparişten düşüp e, müşteriye gönderebiliriz ve hepsi bittiği zaman toplu olarak da gönderebiliriz. E, üretimin takip analizinden e, hangi aşamada ne iş var pivot raporuyla görebiliriz. Burada istediğim gibi ayarlayabilirim bunları. İşte mesela A ayakkabının işleri ne durumda? Kesimde e, bekleyeni var, üretileni var. İşte hangi aşamada neyi var? Otomatik olarak buradan görüyoruz. Demo olduğu için trial yazar burada program. E, bunlarla ilgili dediğim gibi bir video mevcut zaten. Oradan izleyebilirsiniz. E, bu şekilde tüm e, ayakkabı ile ilgili üretim aşamalarını ve üretimi kolayca takip edebiliriz.